Merhaba arkadaşlar. Bu hafta kurumumuzda yapılan Apotemi Yayınları'nın 3. AYT denemesindeki geometri sorularını çözmeye başlıyoruz. 27. soru bir trigonometri sorusu. X ve Y bir üçgenin birbirinden farklı iki dar açısı olmak üzere sin x küçüktür sin y eksi x. Yani buradan şunu diyebiliriz arkadaşlar. X küçüktür y eksi x. Çünkü sayı büyüdükçe sinüs büyüyor. Sin 90 maksimum çünkü. Karşıya attık. 2x küçüktür y. Burada y'ye 50 vereyim. X'de ne olsun? 20 olsun. 2x ne yapar? 40. Y nedir? 50. X eksi y nedir? Eksidir. O zaman tanjant eksi bir açı ne yapar? Eksidir. En küçük c'dir. Sonra kim gelir? Sin 40, sin 50 daha büyüktür. C, A, B. A şıkkı. 28. soru. A 0 ile 1 arasında olmak üzere birden küçük bir sayı eşitliği veriliyor. Tanjant x bölü kotanjant x ifadesinin A türünden değeri nedir? Şimdi açılara bakıyorum arkadaşlar. Pi bölü 4 eksi x, pi bölü 4 eksi x, biri sinüs, biri kosinüs. Hemen aklıma ne geliyor? Sinüs 2x açılımı. 2 ile çarpıyorum. Şuraya da 2 ile çarpıyorum. 2 kos sin ne yapar? 2 kos alfa çarpı sin alfa neydi? Sinüs 2 alfaydı. O zaman burada ne diyebilirim? Sinüs şu açının iki katını alacağım. Ne yapar? 90 pi bölü 4 2 ile çarptım. Eksi 2x eşittir 2a eksi 1. Bu 90'da bu ne yapar? Kosinüs 2x yapar. Hemen kosinüs 2x'in açılımını biliyorum. Eksi 1'in gitmesi için. 2 kos kare x eksi 1 eşittir 2a eksi 1. Eksi 1'ler gitti, 2'ler gitti. Kosinüs x Kök A çıktı. Peki tanjant bölü kotanjant nedir? Sinüs bölü kosinüs. Diğerinde kosinüs bölü sinüs ters çevirdim. O da bu oldu. Yani sinüs kare, S kare bölü C kare. O da tanjant kare x oldu. Yani bunu arıyorum. Şimdi hemen bir dik üçgen çizeyim. Açıya x diyeyim. Komşu kök A, hipotenüs 1. Pisagor'dan burası ne çıkar? 1 eksi A. Kök içinde 1 eksi A. Şimdi bu açının tanjantını alalım. Karşı bölü bir de karesini alacağım. Yani 1 eksi A bölü kök A'nın da karesini aldık. Bu oldu. E şıkkı. 29. soru. Dik koordinat düzleminde O merkezli yarıçapı 1 birim olan bir birim çember üzerinde açıortayı var. X açısı var ve OC uzunluğunun X türünden değeri isteniyor. Şurası teğet olduğu için bir defa diktir. Şimdi şurası 1. Şurası da 1. Şu açının tanjantı neydi? Karşı bölü komşu. O zaman burası tanjant x'tir. Peki hipotenüs nedir? 1 bölü cos x'tir. Komşu bölü hipotenüsünü aldım x açısını. Şimdi açıortayın kollarının oranı bacaklarının oranının eşittir. Yani OC'nin CB oranı 1 bölü cos x'in tanjant x oranı. Birinci aynen 1 bölü C. İkinci ters çevrildi C bölü S. Yani ne çıktı bu oran? 1 bölü S. O zaman OC K kadar, burası da K sin x. 1'e S ise K'ya K sin x. K artı K çarpı sin x, bu oran yani eşittir 1. K parantezinde 1 bölü 1 artı sin x. Biz de OC'yi arıyorduk. 1 bölü 1 artı sin x. 30. soru. X 0-2 pi aralığında eşitliğini sağlayan x değerleri toplam isteniyor. Hemen arkadaşlar ne yapalım? Payda eşitleyelim. 1 bölü kosinüs artı 1 bölü kosinüs bölü sinüs, sinüs bölü kosinüs yukarı çıktı. Çarpı sinüs eşittir kosinüs.
S ile çarpalım. 1 artı S çarpı S karşıya C kare. S eşittir C kare eksi S kare. C kare eksi S kare kimdir? Kosinüs 2x'tir. Kosinüs 2x yerine sinüsü ne yazabilirim? 1 eksi 2 sin kare x eşittir karşıda sin x var. 2 sin kare x artı sin x eksi 1 eşittir 0. Yani sinüs x 2s 1s eksi 1 1. Şöyle çarparsam 2 sinüs, böyle çarparsam eksi veriyor. O zaman 2s eksi 1 s artı 1 çarpımıymış bu. Buradan sinüs x 1 bölü 2, sinüs x eksi 1. X buradan 30 derece, sin 30 1 bölü 2. Bir de 150 derece ikinci bölgede de var. Diğerinde 270 derece. Ama bunu sağlamaz arkadaşlar. Neden? Şuraya kosinüs 270 yazarsanız 1 bölü 0 olur. Eşitliğin bir tarafı diğer tarafına uymadı. Dolayısıyla bunu alamıyoruz. Şu ikisinin toplamı ne yapar? Pi yapar. 31. soru. ABC dik üçgeni biçimindeki bir parkın kenar uzunlukları üzerinde yollar yapılmış. Çeyrek daireler havuzmuş. D merkezli D noktasındaki olan havuzun yarıçapı R'ymiş. Pardon, yarıçapı E noktasında bulunan havuzun yarıçapı 3 katıymış. R 3R. C noktasının E noktasına olan uzaklığı 5'miş. AB yolunun uzunluğu isteniyor. Benzerlik yapalım şimdi. 5'in R oranı R artı 5'in 3R oranı. Şu R'ler gider. 15 eşittir R artı 5. R buradan 10 bulunur. Şimdi büyükte de benzerlik yapalım. 5 bölü R. R'miz 10. Hepsinin 4R 40 45'in x'i oranı. 2 kat 90 olacaktır. 32. soru. Şekil 1'deki kartonda ABCD dikdörtgeni ve dikdörtgenin DC kenarlarını çap kabul eden yarıçapı 6 birim olan yarım daire bulunmaktadır. Bu kartonların bazı bölgeleri aşağıdaki gibi boyanmış. Tuğba kartonları boyalı parçaları kesip bu parçaları şekil 2'deki gibi kenarları çakışacak biçimde birleştirip bir gemi modeli oluşturuyor ve bu gemi modelinin çevresi isteniyor. Şimdi arkadaşlar yarıçapımız kaç verilmiş? DC kenarını çap kabul eden yarıçapı 6 olan. Şurası. Şurası şuraya eşit. Şurası da aynı zaten. Şu parça da şu parça eşit. Yani bir nevi yarım dairenin çevresi isteniyor. Şu gemi maketinin çevresi o. 2 pi r bölü 2 6 pi olarak çevreyi bulmuş oluruz. 33. soru. Ön yüzü mavi, arka yüzü sarı olan dörtgen biçiminde, bak dikkat edin arkadaşlar, dörtgen diyor. Bunu yamuk gibi gören arkadaşlar oldu. Şekil 1'deki gibi gösterilmiştir. Kağıt B köşesinden D köşesine üzerine gelecek şekilde katlanmış. 130 derece DCB şu açı, EDC, EDC şurası da 48. AE eşittir DE veriliyor. DE nereden geldi? EB'den geldi. DC nereden geldi? BC oraya katlandı. Dikkat edin, bir deltoid oluştu. O zaman şu parça bu parça eşit. Bu 48'i şöyle geri alalım. Şu nokta ise burası da noktadır. Yani 65 65, çünkü açıyı 130 veriyor. DCB. 65 48 daha 113. Kaç kaldı? 67. 67 67. Hemen şu açıyı bulalım. 100 4, 134. Kaç kaldı? 46. Şurası 46. Geri kaç kaldı? 114. Pardon. 46, 114 değil. 134. Zaten burayı da bulmaya gerek yok. Şöyle diyelim. 2 iç, bir dış açı eşit ya. Yani 67, 67 olacak. Niye amelelik yapalım ki? Neyi arıyoruz? DAB, DAB yani 67. 34. soru analitik sorusu. Y eşit bir kare veriliyor. Karenin alanı 36 ise karenin bir kenarı 6. Köşegenlerinden geçen çizgi doğru. Y eşittir x artı 5. Şu açı zaten 45'tir. Köşegeninden geçtiği için. Eğimi de 1 olduğu için x eksen yaptığı açı da 45'tir. Ve D köşesinin ordinatı. Şurası 13. B köşesinin koordinatları toplam isteniyor. Şu 6 aşağı inelim. Buraya 7 gelecektir. Peki 7, 6 da eklersek, pardon, şey bulalım. 45, 45, şurası da 45, 45. Şu şuraya eşit. Şurası bir defa 7'dir. Yani B noktasının ordinatı 7, apsisini arıyorum. X'e 0 verdiğimde Y'yi 5'te kesiyor. Diğerini de eksi 5'te kesiyor. Yani şurası 2 yapıyor. O zaman burası da 2. Burası 8 oldu. B noktasının apsisi 8. Ordinatı 7. Toplamda ne yapar? 15. 35. soru. Bir altıgen, iki tane de beşgen yapıştırılmış ve kenarların ortalarından geçen bir ABC üçgeni var. Eşit uzunluklara sahipmiş. Alfa açısı kaçtır?
Şöyle ki arkadaşlar, kaç kenarlı olursa olsun 3 tane kenarı birleştiren şu çizgi her zaman bir ikizkenar yamuk oluşturur. Orta noktalarını da birleştirdiğiniz zaman o da paralel olur. Orta taban olmuş olur. Şimdi bu da alfa zaten. Şu çizgiyle şu çizgi paralel. Şöyle uzatırsam bu alfa buraya gelir. Şunu uzatırsam o da buraya gelir. Şu açıyı bulursam alfayı bulurum. 120, 108, 108 beşgenin açıları. 216, 120 daha, 6, 3, 336. Kaç kaldı? 14. 24. Şu aradaki açıya 24 kaldı. Geriye kaç kaldı? 156. 156'nın yarısı da 2 alfa 156 ise 78 olacaktır. 36. soru. Aşağıda taban alanı 144 birim kare olan kare şeklinde bir oda görüyorsunuz. Demek ki bir kenarı kaçmış? 12'ymiş. Bir robot süpürge var. Süpürge sağa sola yukarı aşağı hareket edebilmekte. Bu süpürge şarj istasyonu odanın bir kenarı üzerindedir. Süpürge her iki duvara şekildeki gibi teğet olduğunda şarj olmaktadır. Kural böyleymiş. Süpürge alanı 60 olan, yani burası 12 ise o zaman burası 5'tir. Halı bu alttaki parça. Şunlar eşit aralıklarla 6'ya bölünmüş. Yani 2, 2 bu şekilde. 6'ya bölünmüş. Yukarıya da 7 kalıyor. Süpürgenin merkezi yukarıdaki noktalardan birinin üzerindeyken süpürge şarjı azalmış ve süpürge 6 birim sağa 3 birim aşağı inerek bu konuma gelmiş. Şimdi 3 birim aşağı inmiş. Burası 5 olduğuna göre demek ki yarıçapı 2'ymiş. O zaman 6 birim merkezi tabii. Merkezi burada şimdi. 2, 4, 6 birim. Demek ki B'nin üzerinde olması gerekiyormuş.
37. soru. Şekil 1'de 8 eş parçaya ayrılmış, yarısı sarı, yarısı da şeffaf olan bir kağıt var. Yani 45-45 buralar. 2'de de 20 parçaya bölünmüş. O zaman 360'ı 20'ye bölürsek 18 derece. 18 derecelik bölümler var. Bunlar üst üste konduğunda arkadaşlar, mavi ile sarı üst üste gelince yeşil bölge oluşuyormuş. Burada da arkadaşlar şurası 18 derece, şunlar da 9 9 olacak. Şu 18, 18, 9, 18 derecelik dilimler. Şimdi diyor ki 2'deki mavi boyalı bölgelerin alanlar toplamı 90'mış. Mavi kaç tane var? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 tane. Yani bir tanesi 9'muş. Şu 9'muş. Peki aynı açıya sahip şurası da ne olacak? 9 olacak. 1, 2, 3, 4, 5 tane, bir tane de şu ikisi ne yapar? Bir 18 yapar. Yani 5 tane 9, 45 yeşil bölgelerin toplamı. 38. soru. Aşağıdaki gibi taban yarıçapı R olan dik koni şeklindeki bir kap sütle tam doldurulup dik silindir şeklindeki boş tencereye 3 kez boşaltılıyormuş. Ve yarıya kadar geliyormuş. Bu işlem sonucunda tencerenin yarısı sütle dolduğuna göre tencerenin yüksekliğinin kabın yüksekliğine oranı isteniyor. Bunlara h diyelim. Yani yükseklik 2h. Bunun yüksekliğini de büyük h diyelim. Bunun 3 katı 1 bölü 3. 3 tane alacağız bundan. Taban alanı pi r kare çarpı yükseklik eşittir şu mavi bölge pi 4r kare çarpı yükseklik h. Pi r kareler gidecektir. Şu da şunu götürdü. H eşittir 4h.
Peki biz ne arıyoruz? Tencerenin yüksekliği 2H, kabın yüksekliği H. Burada H bölü büyük H nedir? 4'tür. Pardon, 1 bölü 4. 2 ile çarpalım. 1 bölü 2 cevabımız. 39. soru. Dik ordinat düzleminde doğrusuna dik olan ve noktasından geçen D doğrusu. Bir D doğrusu var. Bir A noktasından geçiyormuş. Başka bir doğruyu da dikmiş. Yani Y artı X artı N eşittir 0. Şimdi doğru veriliyor. Bu B noktasına bu doğruya olan uzaklığı. Doğrunun denklemindeki neyi bulmamız lazım? Peki bunun eğimi nedir? Şu doğrunun eğimi eksi 1'dir. Bu doğrunun eğiminin ne olması lazım? 1 olması lazım. Artı 1. Eğimler çarpımı eksi 1 olması lazım. İki doğru birbirine dikse. Şimdi nokta belli, eğim belli. Noktamız 7'ye 1. Eğim 1 olacak. Y eşittir mx artı n. Değil mi doğrunun denklemi? M 1. Y yerine 1 koydum. 7 çarpı 1 artı n. N ne olur buradan? Eksi 6. Y eşittir x eksi 6. Şimdi D doğrusu bu. Bu noktanın da bu doğruya uzaklığı. Bunu şöyle düzenleyelim. X eksi y eksi 6 eşittir 0. Bir noktanın doğruya uzaklığını bulurken noktayı yerine yazıyorduk. X yerine 6, y yerine eksi 6 bölü mutlak değer içerisinde x'in ve y'nin katsayıların kareleri. 6 bölü kök 2. O da ne yapar? 3 kök 2. 40. ve son sorumuz. Dik silindir biçiminde tahliye muslukları bulunan süt tankı gösterilmiş. Yükseklik ve yarıçapları verilmiş. Tanklardaki sütün yarısı R birim musluktan 30 dakikada boşaltılıyormuş. Hacimlerle doğru orantılı olarak boşaltılıyor. Tank doluyken sağdaki musluk kaç saatte boşaltır? Şimdi şu hacim nedir? Pi R kare H.
Pi r kare h 30 dakikada yarısını boşaltıyor. Diğerinin hacmi nedir? Pi r kare yarıçap r bölü 2, yükseklik 2h bölü 3. Ne yapar? Pi r kare h bölü 6. Yani 6'da 1'i. 6'da 1'i hacminde. Yani 6 ile çarpalım o zaman. Ne yapar? 180 dakika. Yani 3 saat. Yarısını 3 saatte boşaltıyorsa tamamını da 6 saatte boşaltacaktır. Güzel bir denemeydi arkadaşlar.